O gün bu kız evde kalır diye endişesi vardı Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin. Bugün Müslümanın kızının evde kalması diye bir derdi varsa eğer, Mekke müşriklerinin şehir mezarlığında diri diri gömülmüş çocuklar, kürekle üzerine toprak atılmış çocuklar vardı. Bugünkü Müslümanların kız babalarının, annelerinin evleri ev mezarlığına dönmüştür. Yaşayan kızlarını perdeleri de bulunan, koltukları bulunan, akşam yemek pişirilen bir mezarlıkta saklıyorlardır. Çünkü Mekke müşrikleri de evde kalmayı gömülme nedeni sayıyordu. Kalma riskini, kalmayı da değil. Kalırsa bu kız evde, evde kaldığı için de yanlış işler yaparsa, başımıza bela olursa diyorlardı. Bugünkü Müslümanlık iddiasındaki, kadere iman iddiasındaki her şey Allah'tandır. Evlilik de, boşanmak da, dulluk da, bekarlık da, sivrisinek de, normal sinek de Allah'tandır. Her şeyi Allah yazıyor. Bahçemizdeki ağacın yapraklarının her birinin barkod numarası var ve bu barkod numarasını Allah belirliyor diye iman ettikten sonra kızının evde kalacağından endişe eden, kısmet açılsın diye şirk olduğunu bile bile birilerinin şusuna busuna kitabına falına baktıran, Allah evlilik yazdığı halde filancalar bağlattı kızımı diye söyleyen anneler, Allah açacak bir serseri kızının kısmetini bağlayacak diye düşünen ve bunu da Müslüman aile diye şurada burada öne çıkaran anlayış beş yüz yetmiş bire uzun asırlar kaldığını gösteriyor. Kısmeti bağlanmış sözünü söyleyen yeniden iman düşünmesi gereken insandır. Kısmet, ehum yaksimûne rahmete rabbik, ehum yaksimûne rahmete rabbik, ehum yaksimûne rahmete rabbik. Rahmetini Allah taksim ediyor. Kızın da erkeğin de evlilik nasibini belirleyen Allah'tır. Okuma yazma bile bilmeyen, eğri büğrü konuştuğu için, Türkçe bile doğru konuşamadığı için, oğlunun, kızının kısmetini bağladığını iddia ettiğin adam mı Allah'ın kısmetini kapatacak? Bu nasıl bir imandır? Göklerde, uzayda, yerin altında, cennette, cehennemde sözünden başka söz söylenemeyen Allah'ın henüz yaratılmasına binlerce sene kala bu kız filancanın nasibidir veya değildir, kimseyle evlenemeyecek diye yazmış olan Allah'ın kısmetini bağlayacak hangi düğümcüdür?
Bu nasıl bir imandır? Mümin hacca gittiği halde kısmetini açtırmak için kızının bir falcıya, iki ayaklı şeytana nasıl gider? Nasıl gider? Kızımın kısmetimi kapalı bir baksana der. Ehum yaksimune rahmete rabbik. Falcılar mı Allah'ın kısmetini, nasibini açacaklar bu dünyada? Yazıklar olsun bile demeyi yazık buluyorum böyle bir şeye. Böyle idraki olan birisinin üzerindeki tesettür, yüzündeki de sakal değildir. Kızını cahiliye Arapları gibi diri diri evine gömmüş adamdır, kadındır bu.